Şunu söylüyorum net olarak. O verilmiş olan karar tamamen hukuka aykırıdır.
Bolu Valisi Ahmet Ümit geçtiğimiz günlerde bir vatandaşın aldığı maske cezasını iptal eden mahkemenin kararının hukuka aykırı olduğunu söyleyerek karara itiraz edeceklerini belirtti.
Çünkü dayandığı madde şu. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 72. maddesine dayandırılıyor. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu 72. maddesi 7 tane ben. Şunu söylüyorum net olarak. O verilmiş olan karar tamamen hukuka aykırıdır. Çünkü dayandığı madde şu. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 72. maddesine dayandırılıyor. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu 72. maddesinin 7 tane bendi var. O karar birinci bende dayandırılmış. Bir de 7. bendi var. Yani bu yaştan sonra 7. bendi de mi öğreneceğiz demeye hakkımız yok değil mi? Yani birinci bendi de 7. bendi de hepsini göz önünde bulundurmak durumundayız. Ayrıyeten 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu başta olmak üzere, Anayasamız başta olmak üzere muhtelif kanunlarda kamu düzeni, kamu sağlığı, kamu güvenliği diye bir takım kavramlar konulmuş. Bunun için yetkili mercilere karar alma yetkisi verilmiş. Bu çerçevede valiliğimiz tarafından bütün kararlar alınmıştır. Yani hatta bu kadar teferruata falan gerek yok.
Geçtiğimiz günlerde maskesiz olarak köpeğini gezdirirken bekçiler tarafından 392 lira ceza kesilen vatandaşın para cezasını başvurduğu Bolu Sulh Ceza Mahkemesi iptal etti.
İl İdaresi Kanunu'nun bir tane maddesi, yani sağlık, ekonomik, sosyal sağlık, güvenlik ve benzeri yönlerden her türlü tedbirleri alır vali diyor.
Gerekçesinde hem sosyal devlet olma ilkesi hem de getirilen zorunluluğun mali külfet getirmesi gereği devletin kişi başına her gün 3 tane maske sağlama zorunluluğu olduğu ifadelerini sunan mahkemenin kararına Bolu Valisi Ahmet Ümit itiraz edeceğini açıkladı.
Bu yetmez mi? Bunların içerisinde maske kuralı koyma olayı olmaz mı? Olamaz mı? Şimdi o kanunun bahsetmiş olduğum 72. maddenin birinci bendinde bir kişinin sari hastalığa yakalanmasından bahsediliyor. Peki bir kişi mi? Hatta bu kadar teferruata falan gerek yok. İl İdaresi Kanunu'nun bir tane maddesi, yani sağlık, ekonomik, sosyal sağlık, güvenlik ve benzeri yönlerden her türlü tedbirleri alır vali diyor. Bu yetmez mi? Bunların içerisinde maske kuralı koyma olayı olmaz mı? Olamaz mı? Şimdi o kanunun bahsetmiş olduğum 72. maddenin birinci bendinde bir kişinin sari hastalığa yakalanmasından bahsediliyor. Peki bir kişi mi sari hastalığa yakalandı? Yani bulaşıcı hastalığa bir kişi mi yakalandı? Hayır. Peki yani kaç kişinin yakalanacağı konusunda bir garantimiz var mı? Yok. O zaman 7. fıkrası bu defa devreye giriyor. Mahalden bahsediyor. Yani bulaşıcı hastalık çıkan bir mahalde gerekli tedbirler alınır diyor. Yani okursanız siz kendinize göreceksiniz. Konuyla ilgili olarak biz gerekli hazırlıkları yaptık ve itiraz ediyoruz. Bozulacağına inanıyoruz. Netice itibariyle evet, mahkemelere saygımız sonsuz. Türkiye Cumhuriyeti yasama, yürütme ve yargı erklerinden oluşan devletin üç temel erkiyle yürütülen bir devlet. Yani dolayısıyla yasamanın, düzeltiyorum, yargının kararları elbette ki hepimizi bağlar. Ama onlar da işte hepimiz gibi doğru ya da yanlış karar verebilirler. Ben inanıyorum ki o karar tamamen yanlıştır ve neticede düzelecektir inşallah.